Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 14 Temmuz 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Genel olarak sizi memnun edecek adımlar atacak olmanız da önemli. Doğru planlama sayesinde her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelme ihtimaliniz var. Olaylar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha ileriye gitme ihtimali var. Gün içerisinde aile ve ev meseleleriyle ilgili konular gündeme gelebilir. Fakat bu gibi anlarda iletişime geçmekten kaçınmak istiyor olabilirsin. Sana tavsiyem, kendini hazır hissettiğin anlarda gerekli konuşmalara katılman olacaktır. Öte yandan çevrendeki insanlardan karşılaştığın zorluklardan kaçtığınla ilgili eleştiriler alıyor olabilirsin. Bu gibi anlarda moralini bozmamanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal adımlar atabilirsiniz. Hislerinizi net olarak ifade edebildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Hata yapmaktan kaçınmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hedeflediklerinize ulaşma konusunda kendinizi daha şanslı ve istekli hissedeceksiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki olumsuzlukların son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanların sizinle uyum içerisinde olmasını sağlamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve doğru bildiklerinizi uygulamaya çalışmalısınız. Kişisel sorumluluklarınızı yerine getirmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Gün içerisinde gerçekleştireceğin online görüşmelere karşı dikkatli olmanı öneririm. Özellikle göndermemen gereken bir mesajı yanlış bir kişiye göndermen, saçma durumlar içerisinde kalmana neden olabilir. Öte yandan akşam saatlerine doğru yaratıcılığın fazlasıyla ön plana çıkacak gibi duruyor. Bu gibi anlarda uzun süredir ilgilendiğin alanlar üzerine tekrar yönelmeni tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, yüzeysel düşünmekten kaçınmalısınız. Moralinizi bozabilecek bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak ifade etmeniz gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, belirsizlikler üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Doğru ve net adımlar atabildiğiniz sürece her türlü sorunun ve sıkıntının da geride kalma ihtimali var. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınız üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız.
Bilinçli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi her açıdan daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Olumlu etkiler alabileceğiniz bir süreçtesiniz ve bu da her türlü sorunun yavaş yavaş geride kalabileceği anlamına geliyor. Kişisel sorunlarınızı da artık çözüme kavuşturmalısınız. Sıkıntılar ne kadar zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceğinize inanmanız gerekiyor. Geçmiş zamanda gerçekleştirdiğin finansal yatırımlar güzel sonuçlar ile karşına çıkabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, harcamalarını planlaman ve gelecekte hayal ettiğin aktiviteler adına kendine kaynak oluşturman olacaktır. Emin ol, bu sayede ileride fazlasıyla rahat edeceksin. Öte yandan öğlen saatlerinde sorumluluklarına kısa bir ara verip yapacağın bir yürüyüş, kafanı toparlamanda sana yardımcı olacak gibi duruyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün herhangi bir adım atmakta zorlanmayacaksınız. Duygularınızı açıkça ifade etme şansınız da var. Dengeli olabildiğiniz sürece mutluluğa ulaşmanızın da zor olmayacağını bilmelisiniz. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşıklıktan uzak durmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanızın genel olarak çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterebilirseniz, her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlara daha yakın yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İletişime girmekten kaçınmayacağınız bir süreçtesiniz. Mümkün olanlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmaya çalışmalısınız. Bugüne kadar emeklerinle getirdiğin ilişkilerinin sarsıntıya uğramaları seni fazlasıyla korkutacak gibi duruyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sakin kalman ve mantığınla hareket etmen olacaktır. Aksi takdirde sana en büyük zararı olacak şeyin telaşlanmak olduğunun sende farkına varabilirsin. Bu nedenle özellikle aile bireylerinin fikirleri doğrultusunda atacağın mantıklı ve makul adımlar, ilişkilerini toparlaman konusunda sana destek olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak ifade etmeye çalışın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Enerjinizi doğru kullanmaya çalışın. Doğru planlama sayesinde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Daha dengeli olmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendirebilecek her ne varsa ona odaklanmaya çalışın. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidecek. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, ikili ilişkilerde biraz daha sabırlı olmalısınız. Kendinizi her açıdan daha canlı hissetmeye başlıyorsunuz. Yaşam enerjiniz üst seviyelere çıkmakta. Cesaretinize de her zamankinden daha fazla ihtiyaç duymaya başlayacaksınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacaktır. Gün içerisinde sevdiğin ve değer verdiğin insanlar seninle sırlarını paylaşabilirler. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, gerçek fikirlerini karşı taraflar ile paylaşarak doğru yolu bulmalarında onlara yardımcı olman olacaktır. Bu sayede karşılıklı geliştireceğiniz güven duygusu, gelecekteki sıkı dostlukların habercisi olabilir. Öte yandan iş çıkışında romantik bir randevu alman mümkün. Anın tadını çıkarmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya odaklanmalısınız. Genel olarak kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha temkinli ve kontrollü olmaya çalışın. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Sınırların bilincinde olmanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Ev hayatınıza karşı biraz daha iyimser olmaya çalışın. Cesaretinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bu dönem içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de var. Özellikle iş hayatında kendini hissettirecek yüksek tempolu bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda her ne kadar kendini yorgun hissetsen de sana tavsiyem, son bir gayretle senden beklenen sorumlulukları yerine getirmen olacaktır. Özellikle senden önceki çalışanların tam anlamıyla sonlandıramadığı projeleri tamamlaman, üstlerin tarafından takdirle karşılanabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkiniz için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Yararınıza olabilecek yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Güzel gelişmelerle karşılaşacak ve bundan da istediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Başarıya giden yolda emin adımlar atabileceksiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Hata yapmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, etrafınızda karşı pozitif yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. İkili ilişkilerde yaşanabilecek ne kadar sorun varsa, onun da üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Sıkıntılı durumları tamamen çözüme kavuşturmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Ayrıca ikili ilişkilerde de eleştirel yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmaya çalışın. Kişisel sınırlarını tam anlamıyla çizmen gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle sosyal hayatında çevrendeki bazı insanların kırmızı çizgilerini aştıklarını hissedebilirsin. Bu gibi anlarda doğru tavrı ortaya koymaman, ilerleyen süreçlerde sınırlarının ihlal edilmesiyle sonuçlanabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, her ne kadar ortaya koyman gereken tavırlar sert olsa da, kendini ön plana koyarak sert olmaktan çekinmemen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, odaklanma açısından ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Daha planlı hareket etmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru ve dengeli adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Başarıya odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Sizin için doğru olan neyse, onu yerine getirmeye çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Ödemelerinizi zamanında yapmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Karmaşaya izin vermediğiniz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kaygılı ruh hali içerisine giriyorsunuz. Dışarıya karşı güvensizlik ortaya koyacaksınız ve bu da insanlardan uzaklaşmanıza neden olabilir. Sizi engelleyebilecek her ne varsa ondan uzak durmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Seyahat planlarının gündemde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle eğitim amaçlı gerçekleştireceğin bu yolculuklar, maddi açıdan seni biraz zorlayabilir. Fakat bu gibi anlarda ailenin desteğinin tam anlamıyla arkanda olduğunun farkına varman, motivasyonunu arttıracağı benziyor. Öte yandan bu durum seni her ne kadar heyecanlandırsa da, bu süreçte hali hazırda burada üstlendiğin sorumluluklarını boşlamaman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sakinliğinizi korumaya çalışmalı ve yaklaşımlarınızı da ona göre yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken de kontrolü mutlaka elinizde bulundurmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel sorunlarınızı tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Etrafınızda olan biten her ne varsa, ona odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İç dünyanızdaki sorunların tamamen çözüme kavuşması gerekiyor. Kontrol sizde olduğu sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Uzun zamandır gündeminde olan ve gerçekten ihtiyacın olan bir ödeme yine gecikebilir. Bu gibi anlarda her ne kadar moralin bozulsa da, sana tavsiyem, sakin kalman ve sinirle hareket etmemen olacaktır. Öte yandan karşı taraf ile kuracağın mantıklı ve gerçekçi iletişim, sürecin ilerlemesinde oldukça etkili olabilir. Tatlı dilin her zaman en etkili yöntem olduğunu unutmaman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gözden kaçırdığınız çok fazla şeyle karşılaşma ihtimaliniz var. Fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken, biraz daha dengeli olmanız gerektiğini de unutmayın. Olumsuzlukların üstesinden gelmeniz gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, cesaretinizi toparlamaya çalışmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Başarıya odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Adım adım ilerlemek, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlama şansınız var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. Detayların her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız takdirde her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacak. Daha kontrollü olmaya çalışın. Uzun süredir süren bir ilişkinin içinde olabilirsin. Bu durum ise artık bazı şeylerine eski heyecanı hissettirmemesine neden olabilir. Bu gibi anlarda partnerinle net bir iletişim kurarak çözüm yollarını aramanız en etkili çözüm yolu olabilir. Öte yandan yapacak herhangi bir şey kalmadıysa eski heyecanını hissettirmeyen bir ilişkiyi sürdürmenin hiçbir anlamı olmadığını hatırlatmak isterim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kolay kolay pes etmeyen yapınız var ve bu da güzel gelişmeleri beraberinde getirebilir. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Rahat hareket etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi her açıdan daha pozitif hissetmeye başlıyorsunuz. Tam olarak istediklerinizle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Var olan sorunların ve sıkıntıların da bu süreçte son bulma ihtimali var. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceğinizi iyi biliyorsunuz. Doğru olana odaklanmanız gereken bir gün. Sorunların ve problemlerin üst üste geleceği bir gündesin. Özellikle iş hayatında sürdürdüğün projelerde ortaya çıkabilecek pürüzler karşısında soğukkanlılığını koruman, doğru çözüm yollarını bulman konusunda sana oldukça yararlı olabilir. Öte yandan akşam saatlerine doğru eski bir dostluğunla çıkacağın bir akşam yemeği, geçmişe gitmene neden olacak. Duygulanmanın gayet normal olduğunu hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışmalısınız. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir gündesiniz. Daha dengeli ve kontrollü olduğunuz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirebildiğiniz sürece kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sizi engelleyebilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bundan doğru anlamda yararlanmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanız gerekmekte. Geçmişte bıraktığın ve üstüne bir sünger çektiğin sorunların tekrar gündeme gelebileceği bir gündesin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, moralini bozmadan sorunlarına tekrar odaklanman olacaktır. Her ne kadar aynı şeylerle uğraşmak yerinde saydığını hissettirse de, bazı sorunların çözümünün daha uzun bir süreç isteyeceğini kabullenmen gerekebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha kontrollü ve planlı olmalısınız. Anlamlandırmakta zorlanabileceğiniz bazı sorunlar yaşanabilir. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli ettiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Daha planlı hareket etmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan biraz olsun uzak durmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.